أيديهم وتشهد أرجلهم بما جنة اليوم في شغل فاكهون هم لنا من مرقدنا هذا ما وعد. Ölüm senin fermanındır. Nerede, ne zaman, nasıl, ne şekilde, kaç yaşında öleceğimizi bilemiyoruz. Ya Rab, cümlemize hayırlı ömürler, hayırlı ölümler lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, doğduk ezanı Muhammed'i kulağımıza okunarak başladı hayat.
Başbuğ Türkeş deyince 80 yıllık ömre 800 yıl sığdırdı. Çilelerle, sürgünlerle, mücadelelerle geçen muhteşem bir hayat. O bütün hayatı boyunca Türkiye'nin birliğini, beraberliğini savundu.
Ben Türkeş Bey'in dava arkadaşıyım. Sizlerin de dava arkadaşıyım. Bir yanlış laftır yol arkadaşlığı. Yol arkadaşlığı Tandoğan Meydanı'nda pavyona giderken olur. Yol arkadaşlığı beraber yürüdük bu yollarda diye şarkı söyleyen, türkü söyleyen, bugün yan yana kol kola yürümekte olan yanlış yolda yürüyenlerin yol arkadaşlığı söz konusu. Biz o yol arkadaşlığının içinde olamayız, olamadık. Olsaydık zaten 3 dönem daha, 4 dönem daha mebus olurduk. Kimse bize kış demedi. Kimse bize burada durmayın demedi. Burada kalmayın demedi. Dostlar, Selim kardeşim 68 dedi. Ben Türkeş Bey'i 67'de tanıdım. Demek ki bu meydanda şu anda vakfın başkanı olan Kutalmış bile benden çok yıllarca sonra Türkeş Bey'i tanımıştır.
Ben ezelden tanıyorum.
Dolayısıyla şunun için diyorum. Başkanlık divanında da doğruları söyledik. Doğruların konuşulduğu veya doğruları söylediğimiz yerde rahmetli bizi dinlemiştir. Bakın bir şey daha söylüyorum. Bizi dinlemiştir. Toplantının başında düşündüğünü bize açıklamıştır. Biz yok biz öyle düşünmüyoruz. Böylesi daha doğru olur, daha hayırlı olur diye direttiysek de Toplantının sonunda evladım ben size katılıyorum, ben de sizin gibi düşünmek zorundayım. Madem ki benim kurmaylarım bunu düşünüyor, ben de aynı şeyi söylüyorum deyip gitmiştir. Bakın şu rezilliklere. Ortada bir tek adam, tek adam rejimi, o tek adama bağlanmış bir sürü gövdesi başı belli olmayan insan ve nerelere gidiyor memleket? Yazıktır. 67, 68, 69 bu hikayeler başladığında hep 12 Eylül tarih verilir, öyle değil mi? 12 Eylül'den evvel şöyle yaptık, 12 Eylül'den böyle yaptık, 78'de ülkücü hareket, 78 ülkücüleri. Biz 68 ülkücüsüyüz. 68, 69, 70, 12 Mart. Biz 12 Mart'ı gördük. Bakmayın 12 Mart yok işte sola karşıya. 12 Mart'ta biz de neleri gördük, nelerle karşılaştık. Süleyman Özmen'in ölüm yıl dönümüydü. Geçtiğimiz günlerde Necip Altınok'un ölüm yıl dönümüydü, şehadet yıl dönümüydü. 12 Mart evvelinin ülkücüleri bunlar. 12 Mart evvelinin şehitler kervanının başı, yol başçısı bunlar. Yani biz 12 Mart'a da güllük gülistanlık bir Türkiye'de gelmedik. 12 Mart evvelinde yaşananlar da, 12 Mart evvelinde yaşadıklarımız da öyle hoş şeyler değildi. Farkını söylemek açısından bunları anlatıyorum. 12 Mart evveli hadiseler, 12 Eylül evveli hadiselerden daha güzel, daha sağlıklı değildi. Ben 12 Mart evvelinde Türkeş Bey'in özel kalemine de baktım. Türkeş Bey'in basın müşavirliğini de yaptım. Şimdi bakıyorum benim 17-18 yaşında yaptığım işi bir takım yalakalar yapıyor. Bir takım ayakkabı numarasından IQ'su küçük adamlar basın müşaviri. Yani işi tartmak açısından, işin farkını söylemek açısından bunları anlatıyorum. 67, 68, Türkeş Bey kendi arabasını kendi kullanıyordu. 960 plaka, 960 plaka mavi bir araba. Kendi sürer, kendi gider, kendi gelirdi. Yani bu tarihleri yaşadık. Kömür olmazdı Konur Sokak, Karanfil Sokak arasındaki genel merkezde. Türkeş Bey, Dündar Bey, o zamanki yöneticiler kömür parası bulmalıydılar ki binanın sobası yansın. Bu hareket bu tarihlerden geldi. 12 Mart'ı gördükten sonra Bozkurt diye bir aylık dergi çıkardı. 30 bin tiraja, 40 bin tiraja çıktı. Bakınız bugün bile bu camianın gazetesi dediğiniz bir günlük gazetede böyle bir tirajı yakalayabilmiş değilsiniz. Değiliz. Beraber Erbakan'ın odasını bastık Selim'ciğim. 91. Oğuzhan Asiltürk'ü ayağımızın altına aldık. Selim vardı, Haluk Pirimoğlu vardı. Gece konuştuğumuzdan ayrı liste götürdüler resmi gazeteye ve MHP grup kuramadı. Halbuki aynı listeyi götürselerdi 23-24 tane milletvekili çıkarma şansımız ve grup kurma şansımız vardı. Yani nelerin yaşandığını anlatmak için söylüyorum. Türkeş Bey'le aile toplantıları yapardık. Halide Nusret Zorlutuna'nın evinde şiir günleri yapılırdı. Bizim evimizde, fakirhanede Dündar Bey Saken veya Dündar Bey'den sonra, ben Dündar Bey Saken nişanlı falan değildim. Ama Dündar Bey'in evinde Türkeş Bey'in de dahil olduğu, Necmettin Hacı Eminoğulları'nın, Erol Güngerler'in, İskender Öksüzler'in katıldığı musiki sohbetlerinin şahidiyim. İsmail Baha Süerzan vardı Ankara Radyosu'nda, pek çok sanatçıyı yetiştiren bir musiki adamı. İsmail Baha Bey orada bize musiki ziyafeti verirdi talebeleriyle birlikte ve Türkeş Bey olurdu. Türkeş Bey'in pek çok bu manada hatırlanabilecek güzel hatıraları var. İnşallah vakıf bu hatıraların anılmasına, bunların dile getirilmesine, yazılmasına ve yaşatılmasına da vesile olur. Bunları da Türkeş Bey'in insani yönlerinde bilmek zorundayız. İlme, bilim adamına büyük önem verirdi. Ben Türkistanlı Bay Mirza Hayti, İsa Yusuf Alptekin'i, Kırımlı Edige Kırımalı, pek çok Türk dünyası ziyalısını Türkeş Bey sayesinde tanıdım. 75-78 bütçe bağlanır, bütçe. Ben özel kalemdeyim. Özel kalem müdürlüğünü yapıyorum. Her bütçede benim görevim gitmek, Başbakanlık bütçesine Seyfi Öztürk'e söyleyip yalvarıp, onun da Süleyman Bey'e söylemesini temin edip Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü'ne, Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'na, rahmetli Turan Yazgan'ın vakfına, Türk Ocakları Derneği'ne bütçeden para ayrılması asli görevim gibiydi benim. Her bütçe döneminde gitmeliyim. Seyfi Öztürk'ün odasına oturmalıyım. İşte Türk Kültürü Araştırma Enstitüsü, Türk Ocakları, Türk Dünyası Vakfı, buralara para çıkartmak. Yani bunlarla hatırlamak lazım bazı şeyleri. Türkiye'de ilk telif hakları yasasını Türkeş Bey kendi imzasıyla vermiştir. Bakın, sinema sanatçıları, tiyatro sanatçıları, şiir, edebiyat mensupları için telif yasasını Türkeş Bey'in imzasıyla vermişiz. O zaman 3 milletvekilimiz var. Yani bir 77 seçim beyannamesi var. 80 sayfadır beyanname, 8 sayfası sanat ve sanatçıya dairdir. Sanat ve sanatçıya dair. Ne olur alın okuyun. Sanat ve sanatçıya dair. Şimdi Türkeş'i bunlarla da hatırlamak lazım. Lafı uzun ettim.
Bu bir vesiledir. Bunun neye faydası var? Bunun bundan sonra yapılacaklar için bir yol gösterici olmasına faydası olur. Başka bir şey değil. Biz Selim'in dediği gibi çok iyi bir yerde değiliz. Paramparçayız. Paramparça olmuşuz. Sosyal medyada vesairede veya buralara çıkan arkadaşlarımız nutuk atıyorlar. Ülkücülerin birliği, ülkücülerin beraberliği. İnşallah bir gün olur, onu da görürüz. Ama ülkücülerin birliği, ülkücülerin beraberliği denizin ötesi gibi oldu. Galip Erdem'in bir lafı vardı. En büyük noksanımız birbirimizi sevmeyi öğrenemememiz derdi. Bunu da söylüyoruz her yerde, konuşuyoruz filan. Hakikaten biz birbirimizi sevemedik. Birbirini sevemeyen insanların hep birlikte milleti sevebilme ve milliyetçilik etme hakları yoktur. Son söz.
Ben bütün dava arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi yalnız bırakmadılar. İyi ki doğdum başbuğum diyorum. İyi ki öğrenciniz. Hepiniz çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.